Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere yeni ve güvenilir bir site olan TARAFBET sitesini tanıtacağım. Yeni site arayanlar ve üç yüz Türk Lirası deneme bonusu isteyenler için gerçekten harika bir sitedir. TARAFBET sitesi lisanslı onaylanmış bir sitedir. Lisansında herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Güncel domainleri her zaman lisanslarına kayıt edilmektedir. Tüm global sağlayıcıları ile yedi yirmi dört canlı destek olarak sizlere hizmet vermektedirler. üç yüz Türk Lirası deneme bonusu vermektedir ve bu üç yüz Türk Lirası deneme bonusunu iki bin beş yüz Türk Lirası yaptıktan sonra beş yüz Türk Lirası olarak yatırım yaparak çevrim yapmadan çekim yapabiliyorsunuz. Bence deneyin derim. Sektörün en çok deneme bonusu veren sitelerinden birisidir. Ben denedim ama bakiyeyi o kadar katlayamadım, yatırım yapıp sonradan çekim yaptım. Sizlere de güvenilir bir şekilde öneriyorum. Bol şanslar dilerim şimdiden oynayacak herkese. Eğer sorun ile karşılaşan olursa videonun altına yorum bırakabilir, özellikle ilgileneceğim güvenilir giriş linki de yorumlarda. Herkese bol şanslar.